Düzce Belediyesi'nde başkan yardımcıları ve müdürler arasında görev değişikliğine gidildi. Düzce Belediyesi'nden yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bu düzenlemeye göre üç yeni isim başkan yardımcılığına getirilmiştir. Buna göre meclis üyeleri Hasan Gündem ve Oya Kocaman ile Fen İşleri Müdürü Okan Kaltu başkan yardımcısı olarak atanmıştır. Yapılan değişiklikle Teftiş Kurulu Müdürlüğü'ne Yasemin Özel, Uğurlu Çelik, İnsan Kaynakları Müdürlüğü'ne Sinan İnan, Yazı İşleri Müdürlüğü'ne Okan Özkasap, Kültür İşleri Müdürlüğü'ne Burçin Sarıcan, Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne Beytullah Yılmaz, Zabıta Müdürlüğü'ne Yasin Tüfekçi, Emlak İstimlak Müdürlüğü'ne Ahmet Söğütdelen getirilmiştir. Ayrıca Belediye Meclis Başkan Vekili Mesut Sancaklı, aile içi sorumluluklarının ve iş yükünün artması sebebiyle kendi isteği doğrultusunda Belediye Meclis Başkan Vekilliğinden ayrılmıştır. Mesut Sancaklı'nın yerine önümüzdeki ilk meclis toplantısında Belediye Meclis Başkan Vekilliğine Hüdaver Gösterişli önerilecektir. Belediye Başkan Vekili Hüdaver Gösterişli ile Başkan Yardımcıları Serkan Yılmaz, Cengiz Tuncer ve diğer müdürler görevlerine devam edecektir. Kamuoyuna duyurulur denildi. Kalite yönetim sistemi hazırlıkları sürecini Mart iki bin yirmi birde başlatan ve denetim sürecini yirmi beş Şubat iki bin yirmi iki tarihinde başarıyla tamamlayan Düzce Belka A Ş, merkezi Almanya'da bulunan ve uluslararası geçerliliği olan sertifikasyon kuruluşu T U Thüringen tarafından I S O dokuz bin bir iki bin on beş Kalite Yönetim Sistemi sertifikası ile belgelendirildi. Kalite sertifikası Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'ye Mutfak Sanatları Merkezi toplantı salonunda düzenlenen törenle takdim edildi.
Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. E, Düzce'de belediyecilik hizmetlerinde e, bir üst kalite seviyesine Düzce çıkartmak için çalışıyoruz. Bunlardan birisi de bugün Düzce Belediyesi İnsan Kaynakları Şirketi'nin almış olduğu kalite belgesidir. Arkadaşlarımız yaklaşık bir yıldır çalışıyorlar ve bugün I S O dokuz bin bir belgesini e, almaya hak kazandık. kazandık. E, bu belgeyi Sayın Genel Müdürümüz bize takdim edecek bugün. Bu vesileyle beraberiz. E, Düzce'de her alanda, belediyecilik hizmetlerin her alanında Düzce'yi bir üst kalite seviyesine çek, e, çıkarmaya kararlıyız, azimli, azimliyiz. Bu çerçevede çalışıyoruz. Sokaklara döşediğimiz kaldırımlardan, granit taşlardan tutun, e, belediye, belediyemizdeki e, insan kaynakları bölümüne, yine belediyemizin beyaz masa faaliyetlerine kadar her alanda yaptığımız her işin daha iyisini yapmaya, daha güzel hizmetler sunmaya kararlıyız. Hepinize teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Bu belgenin Düzce Belediyesi İnsan Kaynakları şirketimize, Düzce'mize hayırlı olmasını diliyoruz.
Millet Bahçesi, İstanbul Caddesi ve Cedidiye Meydanı'nın bütünleştirilmesi projesinin son adımı olan Cedidiye Meydan Projesi ile birlikte derme çatma olan binalar yıkılarak yerine cami ile uyumlu yapılar yapılacak. Binanın yapılması ile binanın yapılması ile Düzce yeni bir yaşam alanı kazanmış olacak. Mülk sahipleriyle yapılan görüşmeleri bizzat kendisi yapan Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Cedidiye Meydan Projesi ile Düzce'nin yeni bir yaşam alanı kazanacağını ve yeni bir meydana kavuşacaklarını kaydetti. yirmi beş Şubat iki bin yirmi iki tarihi itibariyle derme çatma olan binaların yıkımına başlanmasını kararlaştırdıklarını, ancak bir ay daha süreyi uzattıklarını belirten Özlü, bölgedeki esnaflarımızın kendilerine yeni yer bulması için süreyi yirmi beş Mart'a kadar uzattık. yirmi altı Mart ile birlikte yapılanın yıkımına başlayacağız ve kısa süre içerisinde çok güzel tarihi dokuyu koruyan binamızı yapacağız. Düzce'mize yeni bir yaşam alanı ve meydan kazandıracağımız için mutluyuz. Düzce'mize hayırlı olsun ifadelerinde bulundu. Kültür ve Turizm Bakanlığı Düzce'de sepet örme ustası olan Recep Erbay'ı somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı olarak belirledi. Yok olmaya yüz tutan sepet örme işini elinden geldiğince sürdürmeye çalışan Recep Erbay da mesleğini sürdürmeye devam edenler arasında olunca Vali Cevdet Atay tarafından ziyaret edildi. Somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı olan Erbay'ın çalışmalarını inceleyen Atay, sepet örmenin nasıl yapıldığı ile ilgili de bilgiler aldı. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, sosyal medya hesaplarından kendisi hakkında paylaşım yapan H D P Genel Başkanlığı, H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, H D P İstanbul Milletvekili Ali Kenanoğlu, H D P İstanbul İl Başkanı Cesim Soylu, gazeteci Veli Saçılık ve Hilal Nesin hakkında halkı kin ve nefrete tahrik suçu ve suçluyu övme, kamu görevlisine görevinden dolayı hakaret ve tehdit suçlamasıyla savcılığa suç duyurusunda bulundu. Konuyla ilgili basın toplantısı düzenleyen Başkan Özcan, kendisinin H D P desteğiyle seçimlere girmediğini, ancak H D P desteğiyle seçim kazananların olabileceğini belirterek şöyle konuştu.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben milletvekili döneminde H D P denilen siyasal yapıyla her zaman ters düşmüştüm. otuz bir Mart'ta belediye başkanı seçilince dedim ki şunları hiç muhatap almayayım. Ve gerçekten de bunlarla ilgili hiç açıklama bile yapmadım. Ama bunların benimle derdi bitmemiş. Neden diyeceksiniz? İşte birazdan anlatacağım. Artık savcılığa suç duyurusunda bulunmak e, zorunda kalıyorum bunlarla ilgili. Ben H D P desteğiyle seçime girmedim. Bazı şehirlerde H D P desteğiyle seçim kazananlar olabilir. Ama ben H D P desteğiyle seçime girmedim. Hatta ilçe seçim kurulu kayıtlarına baktığınızda şunu göreceksiniz. H D P son seçimde, yerel seçimde Bolu'da aday da çıkarttı.
Şimdi H D P aday çıkarttığı bir şehirde kazanan adaya destek vermiş algısı oluşturmaya çalışması kötü niyetli ve provokatif bir yaklaşımdır bana göre. H D P'lilerin rahatsız olduğu şu. Beni gayet iyi tanıyorlar. Ben hayatımın hiçbir döneminde insanların etnik kimliğiyle meşgul olan biri değilim. Arkadaşlarımı, dostlarımı, çalışanlarımı seçerken de kimsenin etnik kökenine bakmam. Etnik köken konusunda ben körüm. Zaten bu P K K denen terör örgütü daha önce de iki sefer ölüm listesine aldık diye yayınladılar. Milletvekili döneminde. E tabi bu tür adamların, faşist kafaların, etnik milliyetçilerin bu tür söylemlerinden cesaret alıp bize hakarette, tehditte, iftirada bulunan insanlar da oluyor. Ama az önce söyledim. Ben bunlardan korktuğum için bu suç duyurusunda bulunuyor değilim. Ben tarihe not düşmek için bu suç duyurusunda bulunuyorum. Biz bu bölücü zihniyettekilerden hakaret ve tehdit işitmek zorunda mıyız? Yeter artık yani. İnsanda bir sabrı var.
Kaynaşlı ilçesinde bulunan ve ülkenin dört bir yanına lastik üreten Anlaş fabrikasında öğlen saatlerinde yangın çıktı. Alevlerin yükseldiğini gören fabrika çalışanları hemen fabrikayı boşaltırken yangın söndürme ekipleri bölgeye sevk edildi. Kaynaşlı Belediyesi ve Düzce Belediyesi itfaiye ekiplerinin bölgede yaptığı çalışma ile yangın kısa sürede kontrol altına alındı. İşçiler ise bu esnada fabrika dışında toplanma alanlarında bekleyerek yangının kontrol altına alınmasını beklediler. Cedidiye Mahallesi Muhammed Zahid Elkevseri Sokak üzerinde dört katlı binanın dördüncü katında yaşayan yaşlı bir kadından yakınları üç gündür haber alamayınca durumu polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen ekipler yaşlı kadının evde hareketsiz yattığını görünce durumu yüz on iki Acil Sağlık ve Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye kısa süre içerisinde ulaşan itfaiye ekiplerinin kapıyı açmasının ardından salonda hareketsiz yatan kadına yüz on iki ambulans ekipleri müdahalede bulundu. Yaşlı kadının hayatını kaybetmediği, battaniyeye sarılarak uyuduğu anlaşıldı. Ayrıca kadının görme engelli olduğu ve üç gündür evden dışarı çıkmadığı belirlendi.
Akçakoca'ya bağlı Sarıyayla köyünde bulunan Nazmi Çiloğlu İçme Suyu Barajı'ndaki güvenlik kameralarını izleyen belediye ekipleri, baraj kenarında mahsur kalan köpeği fark etmesi üzerine harekete geçti. Avcılar, köpeği Karatavuk köyünde kaybettiklerini G P S cihazı ile baraj göleti çevresinde olduğunu fark etmeleri üzerine belediye ekipleriyle irtibata geçti. Akçakoca Belediyesi'nin güvenlik amaçlı elektrikli fiber tekne ile Akçakoca Belediyesi Temiz Su Arıtma Tesisi personeli barajın karşı tarafında kalan köpeği tekne ile kurtararak sahibine teslim etti.
Kaçsaydı. Çoktan gittiydik. Barut oğlum. Sen yalnız mı kaldın burada? <laughs>
Hadi gel, gel buraya gel. Hayır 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 gel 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 oğlum gel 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 gel.
Gel, gel, gel. Gel oğlum, gel, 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 gel.
Benim ben gel.
Gel. İyi de acıkmıştır hayvan ha.
Gel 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 gel. Tekneden.
Ekmek falan var mıydı arabada?
Bunu ayarlarız da tekneden korktu herhalde de.
Ha.
Gel oğlum gel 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 buradayım ben gel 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 gel. Gel bak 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 bak.
Gel oğlum, gel, gel, gel.
Gel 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 gel. Gel bir şey yok gel gel.
Git abi sen öne doğru git, öne doğru git.
Sen önüne doğru git.
Öne doğru git.
Gel gel.
Git git git, bir şey olmaz, git.
Yavaş şurada kayaya gelecek herhalde.
Tamam git git git.
Değilsin, bir şey olmaz.
Gel.
Dikkat et abi.
Gel gel.
Tekneyi de kaçırma. Aslanım Barut be. Gel oğlum.
AFAD ekipleri afet ve acil durumlara karşı hazırlıklı olmak amacıyla hizmet içi programları kapsamında eğitim ve tatbikatlara devam ediyor. Afet ve acil durumlara müdahale ve hazırlık düzeyinin denenmesi, arttırılması kapsamında Sapanca ilçesinde bulunan AFAD İl Müdürlüğü'ne bağlı Afet ve Acil Durum Arama ve Kurtarma Birlik Müdürlüğü'nde tatbikat gerçekleştirildi. Sakarya'da görev yapan tüm AFAD personelinin katılımı ile yoğun kar yağışı altında gerçekleştirilen arama kurtarma tatbikat gerçeği aratmadı. Meydana gelebilecek ve olaylarda kullanılacak araç ve gereçlerle olay bölgesine hızlı intikal ve konuşlanma, kazazedeye etkin müdahale ve kurtarma teknikleri, araç gereç ekipmanları kullanımı teknik ve kabiliyeti bilgilerini tekrar edip geliştirerek afetlere müdahaledeki imkan ve kabiliyetlerini arttırmak amacıyla gerçekleştirilen tatbikatta senaryo gereği kar altında enkazda kalan kazazedeler için ekipler seferber oldu. Gerçeğini aratmayan ve AFAD ekiplerinin görevlerde daha koordine halde çalışmalarının hedeflendiği arama kurtarma tatbikatı ise adeta nefes kesti.
Kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan ses ver. Ses veremiyorsan bir yerlere vur.
Sesimi duyan var mı? Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyuyorsan ses ver. Ses veremiyorsan bir yerlere vur. Bura galiba yıkılmış.
Edinilen bilgiye göre Kazımpaşa Mahallesi'nde meydana gelen olayda sürücüsünün ismi ve plakası öğrenilemeyen kamyonet bir anda alev topuna döndü. Durumun haber verilmesi üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Bölgeye gelen ekipler alev topuna dönen kamyonete müdahale ederek söndürdü. Kamyonetten geriye demir yığınları kalırken yangınla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Çok büyük geçmiş olsun. Allah korumuş.
Çalışmıyor. Niye istiyorsun?